Gül tarlasında dikenden bahsetmenin manası ne? Bülbülün ötmesinin beklendiği yerde saksağın sesi de niye? Dertli söylegen olur diye bir sözümüz var, ne yapayım? Perişanım bugün canım, perişan olmayan bilmez. Edenler Hak'tan hayır bulsunlar. Son soluklarıyla cennette olsunlar. Ne diyeyim? Bir insan kendi karakterinin gereğini sergiliyorsa, buna bir şey anlatmak elimizden gelmez. Bir kesime oturup zakkum yudumlamak, zakkum düşünmek, zakkumla oturup kalkmak, zakkum deyip inlemek, zakkum deyip gözyaşı dökmek düşüyor. Ama günün çoğunda gözleri dolu olan bir insan, eğer bilseydim ki bu işi değiştirmeye ağlamakla muvaffak olacağım, 24 saat hiç durmadan, hatta Hz. Yakup gibi gözlerim kör olasıya ağlayacaktım. Ne var ki o kadar katı kalpler var, değil gözyaşları, cennetlerin kevserleri bile onları yumuşatamaz. Deryaların içine düşse, damlanın ıslattığı kadar ıslaklığa ulaşamadan kupkuru çıkacaklar. Ve tabi olan neye oluyor? Havadan nem kapanlara. Bir tarafta deryanın içinde ıslanmayan kas katı, olabildiğince kaba ruhlar. Ve diğer taraftan da havadan nem kapanlar. Söyle ey vaiz, bugün şevk ile halin nedir? Kürsüde şiirin mekalin, kıl ile kalin nedir? Sineme sor, şak şak olmuş o sinem sana cevap verecektir. Neyse. Hele bas onları da sinene.